Herkese merhaba. Bugün ameliyathanemizde e, liposuction vücut şekillendirme operasyonu yapıyoruz. Tabii bunu yapabilmek için özel cihazlara ihtiyacımız var. Gördüğünüz gibi burada üç tane cihazımız var. Biri Micro Air, en altta bulan. O hem sıvı vermeyi hem de yağ almayı sağlayan cihazımız. Daha sonra argon plazma ve Vaser diye üç tane cihazımız var. Şimdi bu hastamıza ilk olarak sıvısını verdik. Şişirdik. Yağları sıvıyla doldurduk. Daha sonra Vaser dediğimiz cihaz ile de ultrasonik olarak yağları eritme işlemi yapıyoruz. Sesini de duyduğunuz gibi bu şekilde yağları eritiyoruz. İşleyeceğiz. Ondan sonra ise yağları çektiğiniz bölgedeki derileri sıkılaştırmak için argon plazma dediğimiz cihazı kullanacağız. Helyum gazı yardımıyla e, cildin sıkılaşmasını sağlayan cihazımız. Bu üç cihazınız eğer yoksa çok iyi sonuç alamazsınız.